İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Ahşap evler hangi arsalar üzerine konumlandırılabilir ve ahşap ev alırken nelere dikkat edilmeli? Merak edilenleri iş insanı Erdoğan Karasu ile konuşuyoruz.
İllerde veya ilçelerde veya köylerde imar mevzuatına uygun olan her yere ahşap ev konumlandırılabilir. İmar mevzuatı dışında olan yerlerde de taşınabilir tiny house önerilebilir.
Turizm için de son zamanlarda ahşap evler tercih edilmeye başladı. Sizce nasıl bir katkı sağladı ahşap evler turizme?
Şimdi ahşap evlerin turizme katkısı oldukça yüksek. Çünkü katma değeri fazlasıyla var bunun. Turistik alanlar içerisinde bu göl kenarları, orman içi, tatil beldelerindeki işte ormanlık alan bölgelerde bu yapılabiliyor. Bu tür yapılar turizm alanında daha çok talep oluyor. İnsanların doğanla bütünleşik bir hayatta yaşadıkları zaman da işte o betonarme yığınların içerisindeki psikolojik bazı etkenlerden kurtulmaları sebebi.
Ahşap ev imalatında kullanılan malzemelere dikkat edilmesi gerekiyor.
Tamamen kendi arazilerin dışında bir yerde yapmak istiyorlarsa arazinin uygunluğunu kontrol etmeleri gerekir. Birinci etken bu. Kendi arazileri üzerinde yapmak istiyorlarsa evlerini, imalat aşamasında insanların kullanılan malzemeleri ve ekipmanları yerli yerinde yapılıp yapılmadığını ve yapım sürecini kontrol etmeleri gerekiyor. Ahşap evin en büyük özelliği ses ve ekolojik nedenler ısı farklılığından etkilenmemeleri. Bu imalat aşamasında kullanılan malzemeler bunun için çok önemli. İmalatta en büyük olmazsa olmazı mineral yün veyahut da taş yünü dediğimiz malzemelerin kullanılması, iç ve dış malzeme olarak kullanılan lambirlerin kurutulmuş ve fırınlanmış malzemelerden kullanılması. Bu tür malzemelerin kullanılması aşınmayı ve böceklenmeyi engelliyor ve yapıların ömrünü uzatıyor. Buna en büyük sebeplerden biri. İskandinav ülkeleri, Sibirya ve Rusya'da yapılan yapılar ve geçmişte bizim ülkemizde de olan 600-700 yıllık yapılara bakıldığı zaman ahşap olduğu görülür ve uzun ömürlü olmasının sebebi de budur.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıkla kalın.